Arkadaşlar, We Are English serisinin 12. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Past Perfect Tense'i göreceğiz. Past Perfect Tense geçmiş zamanlardan bir tanesi. Anlaşılması nispeten kolay olan bir tense çünkü kullanıldığı yerler, kullanım amacı çok bariz, net bir amacı var. Şöyle anlatalım. Daha önceki derslerimizde Simple Past'ı görmüştük. Ne demiştik Simple Past için? Geçmişin herhangi bir anında, yakın ya da uzak geçmiş fark etmez, olmuş bitmiş olay. Bir örnek verelim. I got home. Eve geldim. Eve vardım. Get fiilin ikinci halini kullanıyorduk bildiğiniz gibi past halinde. Bu simple past'ta olmuş bitmiş bir olay. Ben eve gittim, eve vardım. Eğer geçmişte anlattığımız bir olayın daha gerisinde yine olmuş bitmiş, zaman olarak daha gerisinde yine olmuş bitmiş başka bir olay varsa onu past perfect'le anlatıyoruz. Şimdi bu örnekten yola çıkarak olayı biraz detaylandıralım. When bildiğiniz gibi olduğu zaman anlamına gelen bir bağlaç. Eve vardığım zaman annem babam zaten evden ayrılmışlardı. Çoktan evden ayrılmışlardı. Bakın burada ne yapıyoruz? Bir olay var simple past'ta. Eve vardım. Eve vardığım zaman annem babam, ebeveynlerim ayrılmışlardı. Çoktan ayrılmışlardı. İşte bu olay past perfect. Past perfect'in özelliği simple past'a bağlı olmasıdır. Simple past tense'le anlattığımız bir olay olmadan past perfect'le herhangi bir olay ya da durum anlatamayız. Past perfect yani past perfect tense tamamen simple past'a bağlıdır ve zaman çizelgesinde de böyle gösterilir. Şimdi bu tense ile ilgili detaylara girmeden önce tense'in yapısını, gramatik yapısını anlatayım isterseniz. Bu testin gramatik yapısı son derece basit. Özneye göre değişmeyen, her yerde geçerli bir yardımcı fiili var. O yardımcı fiil de had. Had nereden geliyor diye merak ederseniz, have fiilinin üçüncü hali.
Have fiili biliyorsunuz sahip olmak anlamına gelen özel bir fiil. Fakat burada tamamen yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Past hali had, past participle hali had. Burada da past participle halini mutlaka üçüncü halde kullanıyoruz. Örneğin diyelim ki eat fiilini kullandık. Yemek fiili. Eat fiilinin normal birinci hali, present hali eat'tir. Past hali ate'tir. Üçüncü hali yani past participle hali eaten'dır. Ve cümle aynen böyle kuruluyor. Örneğin bir örnek verelim. I had eaten by then. By then o zamana kadar anlamına gelen bir zaman zarfı. O zamana kadar yemeğimi yemiştim. Olumlu cümleler böyle kuruluyor. Olumsuz cümlelere bakalım. Tek yaptığımız her yerde olduğu gibi yardımcı fiile not ekliyoruz. Kısaltıldığı zaman hadn't oluyor. I hadn't eaten by then. O zamana kadar yememiştim. Soru hallerinde ise yine bütün her yerde olduğu gibi yardımcı fiilimizi başa alıyoruz. Had ya da hadn't başta, subject özne, sonra fiil üçüncü halinde. Örneğimizden devam edelim. Had I eaten by then? O zamana kadar yemek yemiş miydim? Ya da hadn't I eaten by then? O zamana kadar yemek yememiş miydim? Şimdi simple past ile past perfect arasındaki ilişkiyi anlarken, anlamaya çalışırken cümle yapısının nasıl kurulduğu son derece önemlidir. Şimdi şöyle bir cümle var. Buraya be fiilini koyacağız. Be fiilinin türevini. Şuraya da become fiilini koyacağız. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Ali'nin bir muhabir olduğunu, fakat ne zaman bir muhabir olduğunu öğretmen olmadan önce. Yani Ali önce bir muhabirmiş, sonra bir öğretmen olmuş. Şimdi bu durumda anlatırken ilk aklımıza gelen şey, daha önce olan olayın Ali'nin muhabir olması olduğunu düşünüp buraya Ali had been diyebiliriz. Ali had been a reporter before he became, become'ın ikinci hali, a teacher. Bu doğrudur aslında. Yani Ali öğretmen olmadan önce bir muhabirdi.
Şimdi buradaki sıralama, Ali daha sonra öğretmen olmuş, daha önce bir muhabirdi. Doğrudur aslında. Böyle de yapılabilir. Fakat burada before kelimesi olduğu için, before zaten önce anlamına gelen bir kelime olduğu için normalde buna gerek yok. Bunu da simple past'ta yapabiliriz. Yani bu da doğrudur. Ali was a reporter before he became a teacher. Burada neye dikkat edeceğiz? Arada kullanılan bağlacın ne olduğuna. Before olduğu için zaten olayların sıralamasını önce kelimesiyle anlatıyor. İkinci cümleye bakalım. Daha iyi olduğunu söylüyor. After ilaç almış. Burada almak anlamına gelen take fiilini kullanacağız. Burada da hissetmek anlamına gelen feel fiilini kullanacağız. Şimdi ne yapmış kişi? Önce bir ilaç almış, sonra kendini daha iyi hissetmiş. Şimdi daha önceki olay ilaç almak olduğuna göre bunun past perfect olduğunu düşünüp had taken yapabiliriz. Burada da kendini daha iyi hissetme eylemi, fiilin ikinci hali felt. Bu kalıp doğrudur. I felt better after I had taken the medicine. Fakat burada yine after olduğu için ve olayların sıralaması belli olduğu için bunu da simple past yapabiliriz. Demek ki bir bileşik cümle yaparken birbirini kronolojik olarak takip eden iki olay varsa ve cümlemizde before ya da after gibi önce veya sonra anlamına gelen zarflar bağlaç olarak kullanılmışsa normal simple past'la da yapabiliriz iki cümleyi. Fakat daha önceki eylemi past perfect'le de yapabiliriz. Burada bir engel yok. Şimdi diğer örneğe gelelim. Öğretmen bir sınav vermiş. Ne zaman? Ben sınıfa gittiğim zaman. Burada get fiilini kullanacağız. Varmak, ulaşmak anlamında. Burada da vermek anlamında give fiilini kullanacağız. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Ben sınıfa ulaştığım zaman, bu simple past tense'te. I got to class. Öğretmen daha önce bir quiz vermiş. Yani sınav yapmış öğrencilere. Şimdi ben oraya ulaştığım zaman öğretmen quiz'i, sınavı vermişti dediğimiz için burada had given dememiz gerekiyor. Ve burada başka bir şansımız yok. Çünkü when kullanıldığı zaman mutlaka olayın hangisinin önce hangisinin sonra olduğunu bu şekilde anlatmamız gerekiyor. Devam edelim.
Burada bir yağmur durumu var. Yağmur durmuş. Stop fiilini kullanacağız. Burada da dersin bittiğini anlatıyor. Be fiilinin türevini kullanacağız. By the time e kadar anlamına geliyor. O zamana kadar. Şimdi ders bitmiş. Dolayısıyla simple past'ta bir durum var. Class over. Ders bitmeden önce, ders bitene kadar yağmur durmuştu diyecek. Bu daha önce olan bir olay olduğu için bunu past perfect'e kuracağız. Rain had stopped by the time class was over. Şimdi bu ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Olayların sıralamasını simple past ve simple past'tan önce past perfect olarak anlatırken arada kullanılan bağlaçların ne olduğu çok önemlidir. Eğer bağlacın kendisi olayın kronolojik sıralamasını anlatıyorsa past perfect'i kullanmadan da sorunu çözebiliriz. Fakat anlatmıyorsa mutlaka past perfect'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu bölümde past perfect tense ile en çok kullanılan zarfları görelim. Şu cümlede I had already finished by then. Burada iki ayrı zarf grubu var. Birisi by then, o zamana kadar anlamına gelen. Already çoktan, zaten. O zamana kadar çoktan bitirmiştim. Gördüğünüz gibi yardımcı fiilimiz had, fiil üçüncü halinde. İkinci örneğe bakalım. I had hardly closed my eyes when the bell rang. Bu simple past tense'te. Zil çaldığı zaman gözlerimi daha yeni kapatmıştım. Hardly daha yeni. Son dakikada gibi anlamına geliyor. He had learned some English before. Burada da daha önce biraz İngilizce öğrenmişti diyerek yine olayın daha önce vuku bulduğunu anlatıyor. I waited until they had left. Bakın burada da yine bir simple past, past perfect ilişkisi var. Until'e kadar demek. They had left, onlar ayrılana kadar bekledim. Beklemek eylemi simple past'ta gördüğünüz gibi. Bu past perfect'te. Çünkü daha önce olan bir olay. Devam ediyoruz. We had just gone out. Just yeni, daha yeni anlamına geliyor hardly gibi. We had just gone out when it started snowing. Burada da yine bir simple past, past perfect ilişkisini görüyoruz. Kar yağmaya başladığında daha yeni çıkmıştık.
No sooner than, en erken, as soon as, olur olmaz, en erken vakitte, by that time, o zamana kadar anlamlarına gelen zarflarımız. O zaman. Şimdi de dersin bu bölümünde Past Perfect Tense'in progressive halini görelim. Bu da ayrı bir tense olarak kabul edilebilir. Continuous adı da verilir. Yani önce zaman çizelgemizde görelim. Şimdi geçmişte bir olay oldu. Olay nedir? Polis hırsızı yakaladı. Police caught the thief. Şimdi burada şöyle bir bilgi var elimizde. Polis hırsızı yakaladığı zaman 2 yıldır onu aramaktaymış. Şimdi Simple Past'ın daha gerisine gittik. Past Perfect'te. Ve bu süre içerisinde devam eden bir eylem var. Bir süre geçmiş aradan. Diyelim ki 2 yıl, 3 gün, 5 gün, her neyse. Devam eden bir eylem var. Bu eylemi nasıl anlatacağız? Past Perfect Progressive'de. Ne diyoruz? Police had been looking for the thief, had been looking for the thief for 2 years. Polis hırsızı 2 yıldır aramakta idi. Ne zaman? When they caught him. Onu yakaladıklarında. Yani polis hırsızı yakaladığında 2 yıldır onu aramakta idi eylemi. Yani Simple Past'ta olan olayın daha gerisine gittiğimizde o süre içerisinde devam eden bir durum söz konusu ise bu tense'i kullanıyoruz. Şimdi bunun gramatik yapısını görelim. Gramatik yapısı son derece basit. Past Perfect'ten tek bir farkı var. Burada iki tane yardımcı fiilimiz var. Affirmative cümlelerde had ve been. Had, have'in past participle'ıydı. Biraz önce söylemiştik. Be de be fiilinin past participle'ıdır biliyorsunuz. Be'nin present hali am, is, are'dır. Past hali was, were'dir. Past participle hali de, yani üçüncü hali de been'dir. İki tane üçüncü halde yardımcı fiil var. Artı fiil ing kullanılıyor. Neden ing kullanılıyor? Çünkü continuous, progressive bir durum var. Police had been looking for. Negatif halinde de had'den sonra, yani birinci yardımcı fiilden sonra not koyuyoruz. Police hadn't been looking for. Aramıyordu gibi. Soruda da yine birinci yardımcı fiili başa alıyoruz. Özneyle yer değiştiriyoruz. Been, sonra da fiili ing formunda kullanıyoruz. Teşekkür ederim.